Lohusalıkta beslenme, Türk halkında en çok sıkıntı yaşadığımız beslenme stillerinden bir tanesi. En çok duyduğumuz sözlerden bir tanesi de ye kızım süt olsun. Sakın bu söze kanıp da her bulduğunuz şeyi lütfen tüketmeyin. Bir bebeğin beslenmesi anne karnında 9 ay devam ettikten sonra 6 ayda annenin göğsünden devam etmektedir. Doğum yapar yapmaz annelerin en büyük beklentisi bir an evvel kilo vermektir. Ama öncelikle sakin ve sabırlı olmanız gerekiyor. Çünkü 6 ay boyunca bebeğinizi göğsünüzden besleyeceksiniz ve sadece tek kaynağı siz olacaksınız. O yüzden düşük kalorili diyetlere karşıyız. Fakat sağlıklı beslenme programını uygulamanız gerekiyor. Peki bu sağlıklı beslenme programı nasıl bir içerikte olmalıdır? İçeriği karbonhidrat, protein, yağ ve lif içermeli. Bunların dördünü bir arada aldığınız sürece iyi bir süt yapımı olacaktır vücudunuzda ve bebeğinizi dengeli beslemeye başlayacaksınız. Ve bunun yanında da sütün en temel kaynaklarından bir tanesi de su. Su içtiğiniz sürece süt yapımı devam edecektir. Tatlı süt yapar kısmına lütfen inanmayın. Tatlıyla bağlantısı yoktur. Süte en çok kaynak olan şeylerin en başında su gelmektedir. Sonrasında yeşillikler süt yapımını oldukça desteklemektedir. Özellikle de dereotu tüketiminiz yüksek olması gerekir. Eğer gaz probleminiz yoksa taze soğan tüketebilirsiniz ve diğer tüm yeşillikleri bol bol tüketmenizde fayda var. Peki karbonhidrat sağlıklı olarak nedir? Biraz bundan bahsedelim. Meyve, tam buğday ekmeği, bulgur pilavı, bunları rahatlıkla tüketebilirsiniz. Bunların yanında da kahvaltıda peyniriniz, yumurtanız, zeytininiz, ceviziniz muhakkak olsun yeşilliklerle birlikte. Öğlen ve akşam yemeklerinde ise bir miktar proteininiz, yani et, tavuk, balık, köfte, 2-3 kaşık muhakkak yoğurdunuz olsun. Yanında salata veya sebze yemeği. Menülerinizi bu şekilde belirlerseniz hem sizin karnınız tok kalacak hem de bebeğiniz için süt yapımı oldukça sağlıklı gelişecektir. Ara öğünlerde ise ilk akla gelen genelde meyve olur. Ama sizden ricam meyveyi tek başına tüketmeyin. Yanında muhakkak yoğurt, süt, ayran ve biraz da kuru yemiş tüketirseniz daha sağlıklı ara öğünler olacaktır. Meyve tüketimini kesmeyin lütfen. Çünkü canınız tatlı isteyecektir. Emzirme dönemlerinde anneler her emzirmeyle birlikte ciddi enerji harcar. Meyvelerden aldığımız karbonhidrat da bizim karbonhidrat ihtiyacımızı fazlasıyla karşılayacaktır. Bunun yanında da tüketeceğiniz yoğurt, süt kan şekerini dengeleyeceği gibi kuru yemişler de sütün içeriğini oldukça zenginleştirecektir.